Kanka burada herkese burada herkese bir soru sorduk. Hayatını değiştiren şarkı. Senin hayatını hangi şarkı değiştirdi Enes?
Almanya'daki hayatımı değiştiren şarkı Balalos Türkiye'de olabilir kanka.
Kanka olabilir bize bir anlatsın. Şey Bolero'su hatta anla. Bolero'yu siktir et. Biz hepimiz gördük amına koyayım.
Kanka yemin ederim var ya kaç defa anlatmışımdır ama Türkiye'de anlatmadım.
Birader amına koyayım.
Tamam bir dakika Türkiye'de.
Nerede anlattın?
Almanca anlatıyor kanka, onu anlamadım.
Gerçi aynen Almanca anlattım, Türkçe anlatmadım.
Türkiye'de anlatmadın sen bunu.
Kanka ben şimdi mesleğe başlamıştım.
Turkish bro.
Almanya'da benim e, doğduğum ve büyüdüğüm şehir Rüsselsheim, Opel'in geldiği yer. Yani Opel arabası var ya aynen orada üretiliyor araba.
Marka araba. Evet.
Frankfurt'a mı yakın kanka orası?
Yakın on beş dakika. on beş yirmi dakika.
Atiye bir alkış. Almanya'yı biliyor. Almanya'yı biliyor. Almanya'yı biliyor.
Her neyse kanka ben orada çalışıyordum.
F F M mi kanka?
F F M Frankfurt <laughs> şeyi.
Sefo, Sefo da alkış istiyor.
Ben de biliyorum. Ben de biliyorum.
<laughs> Sen de bir şey de kanka tam olsun.
Tren istasyonu var orada.
<laughs>
Banof mu?
O bağlamı da iyi biliyorsun kanka. Her neyse orada çalışıyordum kanka. Ee, bir sene falan, bir buçuk sene orada misle- meslek yaptım. Yani normalde üç sene yapmamız gerekiyor ama sonra işte bıraktım tabii işi. Ben şarkımdan bir sene, bir buçuk sene önce telefon çekimlere başladım. Yani telefonu koyuyordum kanka. Yani on altı on yedi yaşındayım. on yedi belki dokuz.
Antalya'da sizi gördüm kanka ben.
Aynen ama Antalya'da o, o zaman da aboneler artık çıkmıştı bayağı kanka.
Hatırlıyorsun.
Antalya'dayken benim yüz bin yüz elli bine yakın takipçim vardı. Sadece çekimlerden dolayı.
İlk sen çıkarmadın mı kanka bu telefonla pat? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Bir çocuk daha vardı kanka.
Onlar, on, onlar bir V S atıyordu.
O kanka biz Facebook zamanından geliyoruz ama.
Evet biliyorum biliyorum evet tamam hatırlıyorum.
<laughs> Vallahi yani Facebook zamanından geliyoruz. Instagram böyle yeni popüler olmuştu. Yani TikTok mesela, TikTok'un iki üç sene önceki hali. O zaman Instagram yeni yeni geliyordu. İşte on altı on yedi yaşındayım. Telefonu koyuyorum, sürekli müzik yapıyorum. Ama bir yandan da futbol oynuyorum kanka. Bir de harbi oynuyorum yani. Darmstadt doksan sekizde falan oynuyorum.
Yarın halı saha var. Unutma. Yarın halı sahaya çağırırım beni.
Oynayalım.
Rahat ol, çağırıyor seni, tamam.
Harbi diyorum oynayalım.
Evet dinliyorum.
Her neyse futbol artık yavaş yavaş işte ameliyat falan filan oldum. Psikolojikmen de daha oynamak da istemiyorum.
Hı hı.
İşte on altı on yedi kanka.
on altı on yedi.
Ee, başka bir takıma geçtim. Takım da amatör takımı o benim. dört sene sonra ilk amatör takımımdı. Her neyse futbol bir yandan bırakıyorum. Müziğe iyice şey yapıyorum, odaklanıyorum. Telefonu koyuyorum, rap yapıyorum. Arkadaşların gazına tabii. Onlar diyor yap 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 falan filan. Yapıyoruz kanka, aboneler işte beş bin oldu, on bin oldu, on beş bin oldu. Ben bir buçuk sene telefonu koyup böyle rap yaptım. Yani freestyle değil de canlı.
Bir, bir arkadaşım vardı bazen yanında.
Aynen aynen. Sürekli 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 müzik ya- işte şey yapıyoruz böyle, telefon çekimi yapıyoruz.
Ne oradan oraya. <laughs>
Bir sene, bir buçuk sene. Ee, Balalos yani ilk şarkımdan altı ay önce benim artık takipçiler işte iki yüz bin oldu, iki yüz elli bin oldu. Artık e, Almanya böyle rap dünyasında konuşulmaya başlıyor. İşte sonra eski e, çalıştığım şirketle beraber onlar artık beni şey yapmaya e, başladılar. Hani beni çağırdılar.
Ön, ön plana çıkarmaya.
Aynen altı ay yani şarkımdan, ilk şarkımdan altı ay öncesinde ben sözleşmeyi imzaladım. Halbuki profesyonel şarkımda şey yok.
Yok.
Ortada yok. Aynen.
Evet.
Yani onlar için biraz riskli iş ama görüyorlar hani işte bayağı popüler şu an.
Tabii.
Aynen. E sonra kanka ben ama bir yandan hala aboneler çıkıyor ama ben tabii yine çalışıyorum çünkü nereden para gelsin yoksa. Çalışıyoruz yani.
Mecbur. Evet.
Ee, sonra işte ilk şarkım kanka çıkacak. Yani mesela o gecesi çıkacak. Ertesi gün sabah kalktım, şarkı çıktı. Ben böyle heyecanlıyım tabii. Ya benim şey yaptım mesela, umdum, hayal ettim işte bir ayda bir milyon olsa fena olur falan filan. Eski menajer diyor ki hani ilk senesi, ilk iki senesi belki cebine biraz harçlık yaparsın. Hani yavaş yavaş yükseliriz. Yani öyle hayal.
Kimse beklemiyor ha o kadar.
Kanka hiç yani umduğum şey değildi. Hiç hayalimde bile yoktu o kadar. İşte ama şarkının çıktığı gecesi yani o gün üç yüz bin takipçim falan var bile Instagram'da. Sade telefon çekimlerinden. Şarkı çıktı, ertesi gün iş yerindeyim kanka. Saat sabah on oldu, on bir oldu. Baktım işte şarkı beş yüz altı yüz bin izlenme.
Vay amına koyayım.
Kanka Allah belamı versin, iyi hatırlıyorum.
Ya rekor kırdı ya o.
Bak şeye girdik, e, mola verdik iş yerinde.
Sen anası. Ha.
Ne diyorlar ona? Pauzaya ne diyorlar lan auf Türkisch? Her neyse.
Haydos.
Bir tane böyle beyaz duvar var. Ekstra onun önüne geçtim ki arkam görünmesin, iş yeri görünmesin. Hani şeye gidiyorum kanka, hani artık şarkı giriyor ya. Böyle bir tane story çektim işte arkadaşlar falan filan, Almanca konuşuyorum. İşte şarkı altı yüz bin olmuş YouTube'da, işte danke manke bir şeyler diyor. Kanka o gün benim son iş günüm.
Sen hayatın değişti kanka.
Cuma günüydü, iş yerinden çıktım. Ayakkabılar da şey iş ayakkabısı böyle, pantolon iş ayakkabısı.
Ananı sikeyim.
Vallahi Rusi senden.